Sevgili 8'de sağlık izleyenlere programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker. Hocam hoş geldiniz. Hoş, geldiniz hoş gördüm. Hocam. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız, Nasılsınız? İyisiniz. Gayet iyiyim. Sizleri sormalı. Davet ettiğiniz için çok teşekkür güzel ediyorum. Neredeyiz? Teşekkür güzel dizimiz, ederiz. Teşekkür evet. Ederiz sizden için. güzel bilgiler alınca daha keyifli oluyoruz. Hocam ben ilk soruyla başlamak Tabii istiyorum. Tabii ki beklerim. Öncelikle anlamak açısından fibromiyalji nedir? Fibromiyalji büyük bir muamma şu an halk arasında. Güzel bilgiler vereceğim. Fibromiyalji halk arasında yumuşak doku romatizması veya kas romatizması şeklinde geçen bir romatizmal bir rahatsızlık. Vücutta kendini ağrıyla gösteren ve birçok sistemik rahatsızlığa da sebebiyet veren veya birçok sistemik rahatsızlığın da içerisinde bulunduğu bir sendrom. Bu sendromun uyku ayağı var, bu sendromun kronik yorgunluk ayağı var, ağrı ayağı var ve diğer organlar ayağı var. Diğer sorularda daha detaylı bilgiler verebilirim. Pek hocam toplumda görülme sıklığı nedir? E, kimlerde daha fazla görülür? Toplumda görülme prevalansı aslında oldukça yüksek. Ya. Kadınlarda erkeklere nazaran 8 kat daha fazla görülüyor. Hmm. Erkeklerde de görülüyor ama kadınların kadınlarda görülme oranı çok daha fazla yüksek. Kadınlarda yaklaşık olarak %5 ila %10 arasında gösteriliyor. Hmm. Özellikle mükemmelliyetçi, herkesin kusursuz her şeyin Kusursuz, olması. kusursuz olmasını isteyen, dört dörtlük olmasını isteyen, herhangi bir ufak sıkıntı olduğunda rahat edemeyen insanlarda. <laughs> uyku sorunu olan, bağırsak problemi yaşayan, diş sıkması olan, mide problemi olan, vücudun herhangi bir sinirinde fizyolojik ve anatomik sıkıntısı olan kişilerde çok daha fazla görülüyor. Özellikle bir bilgi daha vermek istiyorum. Hipotalamusun inferior nikleus, anterior hipotalamus denilen bir bölgesi var. Bu bölgesi doğuştan daha küçük olan kişilerin fibromiyaljiye yakalanma riski çok daha fazla yüksek. Bunun önlenebilir bir tarafı yok şu an için ama böyle de bir bilimsel araştırma var. İNAH denilen bir bölge. Biraz daha küçük ve bu küçük kişiler, bu inahın küçük olduğu kişiler çok daha fazla hastalığa yakalanma riski. Evet. Şimdi hocam, e, halk arasında hayalet hastalık olarak adlandırılıyor. Neden böyle adlandırılıyor? Öncelikle onu sormak istiyorum. Ardından teşhisi nasıl konulur? Hasta e, kendisinin fibromiyajlı olduğunu anlayabilir mi? Evet. Çok güzel bir soru. Öncelikle hastalarımıza şunu söylemek istiyorum televizyonda. E, i̇nternetteki bulgulara, semptomlara bakarak benim de yaşadığım semptomlar bununla birebir aynı. Demek ki ben de fibromiyajlıyım. Lütfen demesin. Hı hı. Bunun teşhisini kendisi koyamaz. Fibromiyajlının semptomlarını taklit eden ...belirtilerini taklit eden çok fazla organik sıkıntı var, problem var. Hangisi kendisinde mevcut bunu öğrenmesi için bir romatoloğa başvurması gerekiyor? Hı hı. Doğrudan romatoloğa başvurmayabilir, farklı branş hekimlere de başvurabilir. Farklı branş hekimlere başvurduğunda, kendileri detaylı bir muayene yaptığında... ...zaten şüphe gördüğü zaman ilgili hekime yönlendiriyor, konsülte ediyor. Yani önce hekime başvuracak. İnternette araştırma yapıp, hı. benim de ağrım var, benim de bağırsak sorunum var ben de diş sıkıyorum, benim de çok ciddi ağrılarım var, beyin sisim var vesaire, ben de fibromiyajı var deyip teşhisini kendisi koyup tedavi aramaya kalkışmasın. Doğru tedavi, doğru teşhisle başlar. Kesinlikle. Siz kendinize teşhis koymuşsanız ve bu teşhis yanlışsa etraftan alacağınız yanlış bilgiler, yanlış kişilerin vereceği yanlış yönlendirmeler var olan semptomlarını çok daha fazla artırır. Evet. evet. Peki hocam belirtileri nelerdir? Çok fazla belirtisi var aslında. Fibromiyajlı hastası, özellikle bir hekime gittiği vakit, hocam çok fazla şey anlatmak istiyorum, her yerim ağrıyor. Fibromiyajlı teşhisinde aslında bir sürü te tetkik yapılır. Kan tahlili yapılır, fiziksel muayene yapılır. Birçok hastalık elemin edildikten sonra artık vücutta 18 tane tetik nokta var. 18 çift. Ee, başın arkasında olur, omuzlarda olur, dirseğin yanlarında olur, sırtta, kalçada, diz arkasında vesaire gibi 18 tetik, tetik nokta var. Doktor bütün hastalıkları elimine ettikten sonra, devre dışı bıraktıktan sonra bu 18 tetik noktaya bakıyor. Hı hı. Ve bu 18 noktanın 11'inde ağrı varsa fibromiyaj testi koyuyor. Fibromiyajı da baş ağrıları olabilir. Boyun ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları, kalçada problemler, ellerinde uyuşmalar, bağırsak problemleri. Şimdi bağırsaklarımızda bir duvar vardır. Bu duvar faydalı monomerleri, vitaminleri, mineralleri, proteinleri açılan, zararlı toksiklere, ağır metallere ve zehirli maddelere kapanan bir kapıdır. Fibromiyacili kişilerde bu çoğu zaman bu kapıda bir sorun vardır. Yani bütün ürünler, toksik, ağır metaller kapıdan istediği gibi evet. gelip geçebiliyor. Bunun da çok ciddi tedavi edilmesi gerekiyor. Yine psikosomatik ağrılarda olduğu gibi fibromiyacili hastalarda diş sıkması var. Fibromiyacı hastalarda kas kuvvetsizliği var. Esneklik problemi var. Anoksi var. Nedir anoksi? Vücudun veya hücrenin yeteri derecede kanlamaması. Yeteri derecede oksijeni alamaması. Fibromiyacı kişilerde yine bazı hastalarda duyu problemleri olabiliyor. İşitme, görme problemleri olabilir. Bulanık görme, karıncalı görme gibi. Daha az, nadir görülen semptomlar. Psikolojik semptomları da var fibromiyacının. Özellikle sisi fibromiyacıda çok fazla görülen bir şey. Psikosomatik ağırlarda anlattığım gibi kişi hayattan keyif alamaz. Kişi mutsuzdur, streslidir, anksiyetesi vardır. Tırnaklarını yer, dişini sıkar. Uykusu dengesizdir. Günlük yaşam işlerinde uyum sağlamakta zorluk yaşar. Hı hı. Kendi işini istikrarlı bir şekilde sürdürme noktasında problemler yaşar. Sürekli ağrı yaşadığı için işe gitme noktasında sürekli izin alma durumları başlar. Kendi ailesi arasında da sıkıntılar başlar belli bir, bir yerden sonra. Çok fazla ağrı yaşadığı için ve tetkiklerde elle tutulur, gözle görülür çok fazla majör sıkıntı olmadığı için bu bağırsak sorunları, çene problemleri, uyku sorunları biraz bazen göz ardı edilebiliyor kişi tarafından. Majör sıkıntı olmadığı için e, ailesiyle arası bozulabiliyor, iş yerindeki sıkıntı e, durumu sıkıntıya girebiliyor. İşin hem fiziksel, hem psikolojik, hem sosyolojik çok fazla semptomu, belirtisi var. Evet. Hı -hı. Peki hocam, e, bu ağrılar vücudun e, hangi noktalarında daha fazla görülüyor? Yani belirgin bir şey var mı? Bazı insanların her tarafı, her tarafı ağrıyor gerçekten. Yani baş ağrısı var, boyun, sit, dirsek, bel. En çok ağrı görülen noktalar omuzlar. Başın şu arka tarafı, yani servikal bölgeyle başın birleştiği yer. Trapezdeki noktalar. Belde yine kalça ve bel kavşağındaki noktalar. Kalça içleri, diz arkaları. Hatta topuğa kadar İnen ağrı noktaları var. Bu dediğimiz gibi tesis koymada da zaten 18 noktanın 11'inde ağrı olması gerekiyor. Evet. Peki hocam e, psikolojik sorunlar fibromiyalji'de nasıl bir role sahiptir? Büyük bir etkisi var psikolojik problemlerin. Psikolojisi iyi olmayan bir insanın hormonları dengede değildir. Evet. Vücut homoostazisi yerinde değildir. İyi uyuyamıyordur vücut uyudu, uyuduğu vakit dahi kendini yenileyemiyordur. Hı, hı. Ee, gergindir. Sürekli e, kasları sert durumdadır. Ailesiyle yaşadığı problemler, ailesinin hastalığına inanmaması. Yani çünkü çok fazla ağrısı var. Bir sürü yere tedaviye gidiyor. Bir sürü yere e, tedavileri tüketiyor, para harcıyor, zaman harcıyor, enerji harcıyor. Tedavilerin başarısız oldukça kişinin motivasyonu düşmeye başlıyor. Umut kaybı. Umutları kaybolmaya başlıyor. Hem zaman kaybetmiş oluyor hem e, ailesiyle arası bu sefer bozulmaya başlıyor. Ailesi yakınları fibromiyajlı hastaya diyor ki senin ağrın yok bu ağrıları sen yok. uyduruyorsun. Sen kafanda oluşturuyorsun. Bak bir sürü doktora götürdük Çok seni. Çok kötü bir şey. Her evet. yerde tedavi oluyorsun. Geçmiyor ağrıların. Senin demek ki bir sıkıntın yok. Sen dikkat çekmek için yapıyorsun. Veya farklı bir sıkıntıların var. Fibromiyajili hastaların tabii ki psikolojik problemi varsa bir psikiyatra gözükmeli. Tedavisini almalı. sadece fibromiyalji hastaların değil, herhangi bir psikolojik sıkıntı yaşayan insanlar zaten uzman hekime evet. görünüp gerekli tedavi alıyor. Bu yani bu hastalığı yaşayan kişiler hangi sağlık uzmanlarından destek almalılar? Fibromiyalji teda tedavisi multidisipliner tedavi isteyen bir hastalıktır, bir sendromdur. Evet. Dediğim gibi uyku ayağı var, ağrı ayağı var, bağırsak sorunları ayağı var, diş problemi ayağı var. Uyku sorunu Ayağı var Kas iskelet sıkıntısı, güçsüzlükler, zayıflıklar, kronik halsizlik, sürekli yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik gibi bir sürü Hı -hı. semptomu var. Burada yine romatoloji hekimi, ilgili psikolojik sıkıntıları varsa ki çoğu zaman oluyor, psikiyatr, fizyoterapist yine fiziksel kas iskelet problemlerinde, Hı -hı. trigger pointlerde, kas ağrılarında, spazmlarda, kuvvetsizliklerde, kronik halsizlik, yorgunlukta... Diş sıkmasında fizyoterapistin çok büyük rolü var. Yine bağırsak bağırsak sorunlarında kişi uzman hekime gözüktükten sonra ...bağırsağında işte huzursuz bağırsak sendromu, irritable bağırsak sendromu, dispiyosis varsa, bağırsak problemleri varsa, mide sıkıntısı varsa bir gastroenterologdan hizmet alabilir. Hı hı. Ee, bunun akabinde diyetisyenlerden destek ve psikologlardan destek şey alabilir. alabilir ve alması da gerekiyor. Evet. Mutlaka. Hocam fibromiyajda tedavi yöntemleri nelerdir? Tek bir tedavi metodundan bahsedilebilir mi? Özellikle fibromiyajlı hastaların yaptığı en büyük hata şu. İlk başta kendilerine teşhis koyması dedik. Hı -hı. Kendilerine teşhis koyamazlar. Benim semptomlarım uyuşuyor. Benim bu rahatsızlığım var ve ben tedavi aramalıyım. Arayışından çıkmalılar. Önce teşhis alacaklar. Teşhis aldıktan sonra şöyle bir hata yapılıyor. İşte sosyal medyada, instagramda. Facebook'ta çeşitli gruplar var. Fibromiyacı hastaların olduğu gruplar var. Orada yanlış kişiler çok fazla yanlış öneriler yapıyor. Hmm. İşte ben şu tedavi metoduna gittim, iki seansla iyileştim. Şu enjeksiyon yaptırdım, bir seansla iyileştirdim. Şu uzmana gittim, şöyle bir tedavi aldım, hemen iyileştim. Kişinin çok büyük endişesi olduğu için, ailesiyle arası bozuk, işi tehlikede veya günlük yaşamda aktivitelerini yapamıyor. Bir an önce iyileşmek istiyor. Gördüğü birçok şeyi veya duyduğu birçok şeye inanmak istiyor. Hemen o tedavileri deniyor. Ve büyük ihtimalle akamete uğruyor. Evet. Fibromiyacının tam tedavisi için dediğim gibi her anlamda bir sağlık olması gerekiyor. Uykusu dengede olacak. Kas ve iskelet sistemi sağlıklı olacak. Bağırsakları iyi olacak. Diş sıkmayacak. Motivasyonu ya yüksek olacak ya da mevcut stresle alakalı yönetilebilir bir şekil olacak. Bunların hepsi düzene girdiği vakit fibromiyajının tam tedavisinden bahsedilebilir. Evet. Bağırsak sıkıntısı için ...intolere edeme, e, edemediği besinleri almayacak. Psikolojisi için psikologdan destek alacak. En önemlisi kas ve iskelet sıkıntı sisteminde yer alan... ...trigger point, kas spazma, kas kısalıkları, hı hı. kanlanamama sorunu... ...endurans yetersizliği. Hocam işte ben 5 dakikada yoruluyorum. Önceden saatlerce çalışırdım, hiçbir sıkıntım olmazdı. Şimdi 2 tamam. dakikada kesiliyorum. Sürekli halsizim, sürekli uykum geliyor. Bunların hepsi çözüldükten sonra... Fibromiyacı hastalığı iyileşebilir çünkü bu bir sendrom. Tek başına bir hastalık değil. Evet. Hocam e, verdiğiniz bilgiler çok için teşekkür çok teşekkür ederiz. ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Sevgili TV8 izleyenleri, 8'deki sağlığın konuğu bugün fizyoterapist Vedat Ülkerdi. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bizden ayrılmayın.